Kaç abi kaç. Merhaba arkadaşlar, Tower Tag oyunumuzla, lazer oyunuyla baş başayız. Oyunumuza bakalım. Online oynanabiliyor. Düşmanlarımızı seçebiliyoruz. Çok güzel bir oyun. Oyunumuza bakalım, deneyelim nasılmış. Training diyelim, buradan iki tane düşman seçelim. Start maç diyelim. Evet, karşıda düşman beyler. Buradan geçemiyoruz. Buradan kaç. Vurdum seni çakal. Nerede bu?
Team five.
Allah! Mahvetti beni, vurdu.
3, 2, 1.
2, 1. Devam savaşlara. Çek. Nerede bu adam? Çek. Adam nerede adam? Çek. Aha, karşıda. Beni öldürecek la. Kaç kaç kaç. Takım savaşlarına hoş geldiniz.
3, 2, 1.
2-0 yeniliyoruz ha. Yukarıdan mı vursam? Adamlar nerede? Aa, bak orada. Yedim seni dostum. Yedim yedim, parçalan. Evet. Ötekisi nerede? Oo. Kaçacak yer yok mu ya? Bunu vurmam lazım benim bu adamı. Allah, ben vuruldum be. Şuradan atla karşıya.
3, 2, 1.
2, 1. Devam. Geliyorum ha. Aha, aha, adam saydırıyor. Vallahi saydırıyor.
Kaç abi kaç. Kaç.
Team Fire.
Vurdum seni ama ben de vuruldum ya. Evet.
Welcome to Tower Tag. Please follow the instructions on the video board.
Woo. Buradan ayarlarımızı seçtik. Oyunumuza gireceğiz birazdan. Ve hazırız. Wow. Benim takım orası, onların takımı orası. 2-2. Ve takım savaşları başlasın.
The match starts in 5, 4, 3, 2, 1, go.
Labirent takım savaşları. Bak oradalar bak. Böyle çekiyor.
Take out the other team to get a point.
Kendimizi böyle çekebiliyoruz. Oo, adam bizi ne hale getirdi.
The team with most points will win.
Kaç abi kaç kaç kaç. Çek kendini.
Team Fire. Scores.
Vurulduk ya 1-0 ya. Onlar önde. Of başa gel.
3, 2, 1, go.
Şuradan gidelim şuradan. Van. Hadi Özgür. Çek kendini şuradan. Arkalardan. Nereye gidebilirim başka? Arkalardan ben sizi indiririm şimdi ya. Oo. Gücümüzün yarısı gitti ya. Çek. Al sana, al sana. Yakaladım seni. Sen gittin. Seni öldürdüm. Kaç kaç oldu? Ya of. Olmadı ya.
3, 2, 1, go.
2, 1. Devam. Dikkat etmek gerekiyor takım savaşlarında. 2-0 zaten yeniliyoruz. Buna buradan saydırsak ne olur? Öldün mü o? Ölmedi. Ne oldu? Ölmedi. Çek. Takım savaşlarına devam ediyoruz. Çek, yaklaş. Nerede bu adam? Gel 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 gel. O tarafa gel gel gel. Bana ateş etme. Bana niye ateş ediyorsun? Ama geldi. Çıksana hadi çıksana. Nereye gidiyorsun? Oraya niye gidiyorsun? Vaa! Vurdum. Öteki zor biraz herhalde. Ha geldi, o da geldi bak.
Ne oldu? Double team yaptım, tamam. Evet ve 2-1. 2-1, 2-1.
3, 2, 1, go.
Bu oyun bizde abi. Bu oyun bizde. Neredesiniz? Çek beni. Çek. Çek. Neredeler? Oy, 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 hepsi önümde. Anam anam, kaç abi. Kaç kaç kaç. Tamam. Birini indirdik. Sende sıra. Bu oyun benim benim. Wow ve 2-2 olduk.
3, 2, 1, go.
İşte burada ha. Adamlar burada da buraya gidersek işler biraz zor. İşte sende. Vurdum. Ötekisi T nerede bak. Birkaç tane daha yapıştırsam sana. Sen gittin ya, senin kurtuluşun yok. Çıksana, kafanı bir çıkart. Az bir şey çıkart kafanı. Tamam. Vay, 3-2 öndeyiz.
3, 2, 1, go.
Çek. Çek abi çek. Şimdi bu tarafa gideyim gene. Seni mi vursak? Hangisini vursak? Hangi birine vuracağımı ateş edemedim, şey yapamadım, çözemedim. Birini vurduk. Ötekisi. Ötekisi. Gel lan buraya. Gel. Oo, burnumuzun dibine geldi. Oo, sıkıntı büyük. Neredesin?
Only 1 minute left. Keep pushing.
Teleport oldu adam. Kapışma zamanı. Neredesin lan? Benimsin. Benimsin ve 4-2. <laughs>
3, 2, 1, go.
Ne oldu? Bu sefer dibinize gireceğim lan. Ne de olsa 4-2 yeniyorum. Seni bir indirelim abi. Oo oğlum. Ona man oldu. Ara. Dibine girsen ne olacak bunların? Çok tehlikeli bunlar.
Team fire.
Of.
Scores.
4-3 oldu. Dağıldık.
3, 2, 1, go.
Evet arkadaşlar, bir oyun daha oynayalım. Ondan sonra oyunumuza veda edelim. Gördüğünüz oyun böyle.
Team fire.
Aha.
Scores.
4-4 ve arkadaşlar Sanal Gerçeklik kanalında size Tower Tag'i sunduk. Oyunumuz böyle. Burada da sıralamayı gösteriyor. Kaçıncı sıradayız? Bir sonraki oyunda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bizden ayrılmayın. Tower Tag.